Merhaba değerli izleyiciler. Türkiye turumuz son hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Ankara Çankaya'dan seslenmekteyiz. Çankaya'da Ümitköy'de e, Adı Meyhane'nin konuğuyuz ve yanımızda işletme sahibi Ünay Bey bulunmakta. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyorum.
Şereflendirdiniz. Ne güzel yaptınız.
Çok sağ olun efendim. Ünay Bey, biraz değerli izleyicilerimize sizi tanıtmak istiyoruz. Özellikle Ünay Bey kimdir ve kaç yıldır bu sektörün içinde bulunmaktasınız efendim?
Evet, ben Ünay Özgen, bin dokuz yüz elli sekiz Diyarbakır doğumluyum. Sektöre iki bin dokuz yılında yirmi dokuz Ekim'de adım attık gayri resmi olaraktan. O günden bugüne kadar da Allah'ın izniyle, he, yardımlarıyla biz bu işi götürüyoruz ve kıvançlıyız.
İşletme sahibi olarak devam ediyorsunuz. Şimdi Ünay Beyciğim, e, özellikle biraz da e, Adı Meyhane'den bahsetmek istiyoruz.
Buyurun.
Adı Meyhane'nin kuruluş yılı ve vermekte olduğu hizmetler nelerdir efendim?
Şimdi Adı Meyhane'nin kuruluş yılının iki bin dokuz olmasından sonraki en önemli etkin değeri meyhane olması. Meyhanenin kültürel yapısını bugünün şartlarında ne derecede, nasıl kimliklere ve gençlere daha doğrusu tanıtabiliriz mücadelesinin içine girdik. Bununla ilgili de samimi ve gerçek anlamda bir değerlendirme yaptık. Sağ olsun gençlik bu konuda çok istekli ve arzulu, yorulgunlukları var, yıpranmışlıkları var. Biz de buna gönülle adım ataraktan onları kazanmak adına ne yapılması gerekiyorsa yapmaya çalıştık. Bunu kitapsal hale dönüştürdük. Onlarla muhabbetlerde, sohbetlerimizde, geçmişte yaşadıklarımızın değerlendirmelerini yaptık. Allah'a çok şükür yolumuz güzel, devam edip gidiyoruz.
Şunu diyebilir miyiz? Kaybolmaya yüz tutmuş bir değeri tekrar canlandırıp bugünün gençleriyle paylaşıp bu öğretiyi, bu özelliği de kendilerine aktarma gayretindeyiz.
Kesinlikle bunu zaten biz bunu siz çok güzel ifadelendirdiniz. Onlar da o kadar net anlıyorlar ki bazı gençlerin buradan istekte bulundukları parçalar üzerinden bile ben şaşkınlık yaşıyorum. Tarihsel bir <laughs> dokuyu parça olaraktan çalabilir miyiz diyerekten geldikleri zaman şaşkınlıkla ve keyifle, zevkle izliyorum. Çok çok güzel.
Bu belki mekanın enerjisinden ve sizin onlarla olan diyaloglarınızdan kaynaklanan bir şey olsa gerek.
Olabileceğini düşünmüyor değilim. Düşünüyorum ama yani onların da kendi içindeki heyecanın ve varoluşun da biraz da kıymetini anlamak gerekiyor. Gerekmeyen o kadar çok eleştirmeyelim tabii başka yerleri ama var ki biz onlara sadece bu doku üzerinde birazcık işlemeler yapıyoruz. Onlar da sağ olsunlar gerekeni yapıyorlar.
Şimdi Ünay Bey, Adı Meyhane mekanımızın yaklaşık kaç metrekare olduğu ve bir çırpıda kaç kişiyi aynı anda ağırlayabilme şansına sahip olduğumuzu sormak istiyorum.
Vallahi efendim yüzün üzerinde yüz elli metrekareyiz. Üst kat ve alt kat kullanımımızda Yani normal şartlarda hiç zorlanmadan elli altmış kişiyi rahatlıkla ağırlayabiliyoruz.
altmış kişiyi aynı anda ağırlayabiliyorsunuz.
Personel sayısı olaraktan da içeride değerli bir ahçımız var. Hanımefendi e, Dilara Hanım çok keyifli hazırlık yapıyor, hiç yorulmadan. Recep Bey şef garsonumuz, o yardımcı oluyor. Ona yardımcı bir garsonumuz hafta sonları ekstramız çok yoğun olduğu için masa boyutunda o geliyor. Ben, eşim, çocuklar böyle kendi halimizde.
Şunu diyebilir miyiz Ünay Bey acaba? Biraz aile şirketi gibi. Yani siz ailece hem bu işletmeyi kendi adınıza eğlenmek gibi bir ortam hem de gelen misafirlerimizi ağırlamak için bir
Evet. Kes, kesinlikle, çünkü bundan da keyif almak hem bize ait hem de gelen kişilerin o kimliği ve o ortamı görmeleri çok çok güzel oluyor.
kendilerini misafir olarak ağırladığınızı görüyorlar.
Evet, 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 evet.
Çünkü bir müşteri durumu maalesef bu ortamda yaşamak çok mümkün değil.
Evet.
Zaten ben biraz da görsellerinizden bahsetmek istiyorum. Özellikle e, buradaki enerjiyi oluşturan, meyhane havasını yaratan, ancak ister istemez insanı saygılı davranmaya da e, zorlayan bir görüntü ve enerji var içeride.
Teşekkür ederim.
Biraz bundan bahsetmek istiyorum değerli izleyicilerimize.
Sağ olun. Şimdi şöyle, yani işleteceğimiz yerin konsepti nasıl olmalı diyerekten yola çıktığımız başlangıç zamanında ya butik olması, birazcık kendi içinde kendi özelini hissettirmesi gerekliliği var. Şimdi benim doğumum ve büyümüm e, Maltepe. Maltepe'de lider Atatürk'e karşı bir e, yaşamışlığım var. Onun olduğu yerde onu saygıyla anaraktan sunduğumuz hizmetin değerini bilmek adına ben yola çıktım. E, ben diyorum e, biz diye başladık ama biz derken bazı kayıplarımız oldu. Onun için bana, bana döndü. Ben de her gün her noktasına bir enerji katabiliyorum. Burası hem evimiz hem işletmemiz. İşte bir yere gittiğim zaman ufak bir e, aksesuar alıp koyabiliyorum. Bunları gelecek e, misafirlere hep samimi ve sıcak duygular içinde maddiyatı ikinci planda tutaraktan direkt manevi yönle kazanmak adına veriyoruz.
Belli ki siz çalışmaya sevginizi, gönlünüzü, yüreğinizi koymuşsunuz ve bunu da gayet iyi yansıttığınızı bizler de şahit olduk, bizler de görüyoruz.
Evet, evet. Yani onu tamamıyla gerçekten de böyle yapıyoruz.
Şimdi efendim ben bugüne kadar sizi ziyaret etmiş olan değerli misafirlerimize, konuklarımızın özellikle nerelerden gelip sizleri ziyaret ederler bununla ilgili de bilgi almak istiyorum.
Şimdi şöyle söyleyelim, çok kozmopolit bir yapı var. Yani her tür, her kimlik geliyor. Telefon açılabiliyor. Rezerv boyutunda bize ulaştıkları zaman bu bir genç kız arkadaşımız olabiliyor. Ya işte diyor meyhanenize geleceğiz. Şimdi meyhaneden herhalde biraz uzak kimlikler ki bilemiyoruz tabii. Ya diyor çok bayların olduğu, çok yaşların olduğu bir yer mi acaba diye sorabiliyorlar.
Rahatsız olur muyuz?
Ben de diyorum ki yok, kesinlikle öyle değil. Yani her yaş grubuna da e, görebilirsiniz.
Hitap edelim.
Ama şu an e, özellikle e, hoşuma giden kısmı üniversite öğrencileri. Yani bizim Potansiyel e, misafirlerimizin hepsi üniversite öğrencisi.
Çok genç yaşların.
Bu üniversite öğrencilerinin bir kısmı hala eğitim içinde, bir kısmı yeni mezun olmuş, e, hayata adımlarını atmışlar. Onların e, görüş ve düşüncelerine yakın olmak çok keyif veriyor. Tabii bu arada aileler gelebiliyor. Ailelerin e, kendi eşleri, dostları gelebiliyor. Yani çok enteresan bir atmosfer var. Çok değişik bir mozaik var.
Bu sadece yakın çevreden, Ümitköy'den oluşan bir potansiyel değil.
Değil.
Ankara'nın her noktasından sizi ziyarete gelenler olmakta.
Evet, evet. Ve şunu da samimiyetle söyleyeyim, İzmir ve İstanbul'dan da gelen e, kimlikler oldu.
Ankara'ya gelenler sizi uğrar.
Memnuniyetlerini ve keyiflerini dile getirdiler. Böyle bir yere gönül verip işletmesini yaptığımız için bize özellikle teşekkür ettiler. Ben de adımın duyulup onlar tarafından bilinip bizi ziyaret edilmesinden korkunç derecede hoş, hoşnut oldum.
Keyif alıyorsunuz tabii, değil mi?
<laughs> Yani tekrar ülkeye dönecekler İstanbul'a veya İzmir'e, neyse başka bir ile. Orada sizi refere edeceğiz, belirteceğiz şeklinde görüşmelerimiz oldu yani.
Şimdi efendim bizler zaten gördüğümüz çok güzel bir atmosfer. Gayet nezih, gayet temiz. Özellikle mutfak kısmı ile ilgili gözlemlerimiz gayet hoş. Biraz da isterseniz ürünlerinizden bahsedelim.
Tabii ki.
Gelen ziyaretçilerimize, gelen misafirlerimize neler sunarız? Biz bunlarla ilgili ürünleri nelerden temin ediyoruz ve bu temin ettiğimiz ürünleri alırken nelere dikkat ederiz efendim?
Şimdi birinci olarak olmazsa olmazsa hijyeniklik. Bir hizmet sektörüysek, birilerine yemek hizmeti sunuyorsak hijyeniklik birinci plan. Bu hijyenikliğin en birinci önderi de benim. Çünkü alışverişi ben yapıyorum. Olabilecek malzemeden kaçmadan, olabilecek işte fiyatsal endeks araştırmadan en iyisini alıp günlük, bilemediniz iki günlük müşteriye, misafire sunabilmek artısına sahibiz. Bunu bugüne kadar güzelce yaşattık. Bundan bir sıkıntı duymadık. Şimdi bizim buradaki ürün sunumumuzda tamamen tıpık, tipik bir meyhane. Şimdi eski bildiğimiz e, kültürel meyhanelerde masaya tepsiyle gelen ürünleri biz yapamıyoruz. Biz sadece meze dolabımızdan ürünlerin seçilmesi için e, arkadaşları, misafirleri alıyoruz. Oradan seçimini yapıyoruz. Bunu soğuk grubu olarak değerlendiriyoruz. Ara sıcak grubuna geçiyoruz. Ara sıcak grubunda da bizim spesiyelimiz yaprak ciğer. Ee, bu değişik bir ciğer. Yani Edirne ciğeri deniyor ama Edirne ciğeri değil. Daha değişik hazırlanmış. Ondan sonra kendi içindeki bir takım karışımlardan e, şeyde tereyağında harmanlanarak sunulan,
Biraz size özel bir lezzet diyelim.
yani ben, evet hakikaten de biraz bize özel bir lezzet. Çünkü Edirne ciğerinin birazcık daha kızgın yağdı. Bu tamamen tereyağıyla oluşan bir gerçek. Onun haricinde sakatat ürünlerini ben kendimden bilip de gittiğim yerlerde pek kullanmıyordum. Fakat e, burada zevkle bir dil söğüşü, bir beyni, Söğüşü yemelerini tavsiye ederim. Bunun yanında ara sıcak grubunun sonrasında da sıcaklarımız var. Sıcaklarımızda da mevsimsel olaraktan sadece hamsi ve istavriti ve palamutu vermek gibi bir mutfak yapımız var. Balıksal ürünler bizi biraz aşıyor, daha lüks kaçıyor. Onun haricinde köftemiz, sotemiz ve kavurmamız var. Ve bunu da içki sofrasında e, kişiler çok fazla tercih etmeyebiliyorlar. Çünkü mezeyle olay daha çok netleşiyor. Çok nadir araya alabiliyorlar ve birlikte yiyebiliyorlar. Allah'a çok şükür güzel.
Şimdi Ünay Bey, bugüne kadar sizi tercih etmiş olan değerli müşterilerinize son olarak söylemek istediğiniz bir mesajınız var mı efendim?
Valla onların e, üzüldüğü noktalar da var, sevindiği ve keyif aldığı noktalar da var. Bize hepsine canı gönülden gönlümüzü de açmışız, kapımızı da açmışız. Her zaman gelebilirler, her zaman gidebilirler. Ayaklarına sağlık, gönüllerine sağlık, canlarına sağlık. Ne güzel. Onlarla birlikte olmak zaten buranın güzelliği. Yoksa burada kimse yokken <laughs> buranın örümcek bağlamış bir yapısıyla keyif alınmaz. O değerli misafirlerin masalarda oturup şenlendirmesi, işte bir takım isteklerde bulunması buranın en büyük enerjisi. İnşallah ayakları da kesilmez. Devam ederiz, gideriz.
Ee, izin verirseniz ben henüz sizlerle tanışmamış, bugüne kadar burayı bulmamış, görmemiş değerli izleyicilerimize de bir davette bulunmak istiyorum. Değerli izleyicilerimiz, Ankara Ümitköy'deyiz. Adı Meyhane. Gerçekten güler yüzün, samimiyetin ve kalitenin odak noktası. Gerçekten sektöründe zirve olmuş bir mekana mutlak uğranması gerektiğini bizler de tavsiye ediyoruz. Zaten buraya gelindiğinde aslında söylenecek fazla da söze gerek kalmadığını sizler de göreceksiniz. Efendim, bize zaman ayırdınız, çok teşekkür ediyorum ve başarılarınızın devamını diliyorum.
Efendim ben çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Saygılar, sevgiler, her şey gönlümüzce olsun. Yani kimselerden de uzak kalmasın bunlar. Güzellikler insanlar için.
Çok teşekkür ederim.
Yaşatabilelim bunları.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Herkese saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. İyi akşamlar efendim.
Değerli izleyicilerimiz, Ankara Ümitköy'den, Adı Meyhane'den sizlere aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Ve turumuz devam edecek. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda efendim.